Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zeynep ile çılgın asansör oynayacağız. Evet, Zeynep'in karakteri de bu. Zeynep niye böyle oldu?
Ben lan tepede uçuyorum.
<laughs>
Hadi yürü lan, tipimi değiştirmişler.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Ne?
Zeynep şurada
Hadi alttaki
Söyle.
asansör görmüş.
şort ile atlet ne alaka?
O şort değil şalp.
<laughs>
Bu arada onu açıklar diyor, söyleyeyim.
Aman. Neyse tamam. Hadi başlayalım. Evet, başladık arkadaşlar.
Bu ne? Adamın eması.
Dua ediyorlar. Dua ediyorlar arkadaşlar.
Neredesin lan? Asansör. Aslında yaşarım ama korkarım. Oy o ne lan, helikopter gibi dönüyor.
Arkadaşlar dua ediyorlar şu anda.
Ben oraya gideceğim. Gidemiyorum. Ya. Ya Muzafferler beni unuttunuz.
Gel buraya Muzaffer. <laughs>
Aha geldi.
Aa, altlarla donatılmış param.
Ay birazcık şey
Woohoo!
O yandan o.
Aa geldik. Aa geldik.
Aha başlıyor bizim mesai. Açıl lan.
Bir şey değil mi? Kesinlikle bunda öleceğiz.
Kendimi Hello
Ağzıma pizza dıktılar.
Kitty gibi hissediyorsundur kendini. Hello Kitty'nin hikayesi şu ki anne o ağız kanseriymiş, tamam mı?
Ha?
Ağız kanseri olduğu için
Ananı.
de onun ağzını şey yani bir şey yapamayız diyor. O çocuğun Hello Kitty'nin Kitty'yi bir şeymiş işte. Normalde ondan sonra annesi şeytanla anlaşma yapıyor. Şeytan sayesinde bir sihir görünce o kızın hayalini yatarak alıyor.
Biraz daha diyor.
Kızın hayalini yatarak alıyor.
Tamam.
Geri
Bu arada bir şey diyeyim mi? Yandık. Yandık galiba benim orada.
Muzaffer, Allah Muzaffer diyor. Muzaffer.
Çıktım ben.
Niye kaçamıyor? Aha.
Aa, kurtuldum.
La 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 la. Canım hiç canım gitmedi.
Yine hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Benim de.
O disco disco yan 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 yan. Birazdan da disco yaşamayacak. Aa ben köpeğim yanına gelmek. Aa ben şu köpeği seviyorum köpeği.
Ben bu arada herkesin kafasına vuruyorum. <laughs>
Ben iğrenç.
Geldik.
Aa bizim mesai yenilenmiş. Ben şuraya saklanacağım.
<laughs> Zeynep orada sıçarsın ben.
Muzaffer göremiyor beni. Hayır ben oyunun ilk başından beri ilk önce şuraya gittim. Lan!
Ne oluyor lan?
Muzaffer.
Ne oluyor lan? Bizim Muzaffer geldi.
Muzaffer geldi. Aa bir yere gel. Biri enerji yazmış.
Nerede? %100 enerji bunu.
Iy, Muzaffer. Biz kaçalım en iyisi, uzaklaşalım.
Sıçtık.
Muzaffer.
Ananı.
Muzaffer.
Sıçtık. Sıçtık, kaç. Abi kaçın. Kaçın.
Ananı.
Kaçın kaçın.
Şiş. Buradan düşen Ahmet. Neredeyim lan ben?
Ne oldu?
Sakin sakin. Ay Muzaffer yanından geçti.
Muzaffer'i öldürüyoruz. <laughs>
Muzaffer.
Abi bir yer buldum, bir yer buldum, saklanıyorum.
Anladık Muzaffer yenge sensin.
Tamam tamam.
Sakin ol, sakin ol. Yenge sensin.
Ya bir şey diyeceğim, ben genellikle gülümsüyor oluyorum. Ama bazı
Biliyorum tipe bak, moruk gibi.
oyunlarda gülümsüyorum, bazı oyunlarda da böyle mantıksız bakıyorum. Ve anlamıyorum ki bir türlü neden böyle bakıyorum.
Oo, oraya dikkat.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Açılacaksın inşallah. Lan ben ters.
Evet, şarkıya bir öcü girdi, ama bir şey yok.
Ne oluyor lan, kim giriyor?
Senin tipin ben
Biri geliyor. Sen öldün mü bu arada?
hala yaşıyorum. Canım bile Allah geliyor. Hayır.
Canavarı buraya getirmeyin ya.
Vallahi seni gebertirim şimdi. Kapan lan asansörü. Gel. Muzaffer geliyor. Ay çok yaklaşma. Aha geldi bizim Muzaffer. Muzaffer kapıda. Muzaffer.
Elektrik faturasına zam gelmiş.
Çocuğun ismi Mübarek. Ananı bacını çarpıyor.
Elektrik faturasına zam gelmiş. Biz hala oyun oynuyoruz.
Ah.
<laughs>
Elektrik faturası zam gelince ondan kapatıyorlar korkuyorlar. Maymun insan öğreti ben valla.
Bu arada benim 341 liram var.
Benim 900. Oha lan nerede gidip geliyor?
Tam disco şu anda.
Nereden gidip geliyordu?
<laughs> Elif kapıyı örter misin?
Aa.
Aha.
İyi ki doğdun. Muzaffer.
Allah senden razı olsun Muzaffer.
Lan. Ha. Öcü beni 2 metre uçurdu. Ay buradan öcü çıkar.
Biri reset çekti.
Adam orada. Ha beni öcü burada yakalayamaz. Nerede o?
Lan oğlum doğrusu mu oynuyoruz? Çıkıntılar var. Aa.
Nerede lan asansör?
Ananı
Kendi kendine seçti.
sıçtım altıma. Altıma sıçtım.
Niye?
<laughs> Altıma sıçtım.
Niye? Ben ölmedim. Aa, öldüm. Oğlum herkes öldü. Ne anladım lan ben bundan, herkes öldü.
Neyse bir alışveriş yapalım ya, gel.
Ben daha yapmayacağım.
Ben meşale alacağım. Survivor meşalesi.
Aa, yere düşüyorum. Ben almayacağım, bana ne bu.
Sen böyle.
Bir de benim ayaklarım parlıyor gördüğünüz gibi.
Hız iksiri hayat alacağım.
Hadi Muzaffer gel.
Sonra iyileştirme robunu.
Muzaffer beni çekiyorlar.
Bir dakika.
Muzaffer.
Bir dakika.
Aa, pizza verdiler bana. Attım pizzayı. Muzaffer ben giriyorum içeri.
Bir dakika.
Muzaffer dur yanına geleyim.
Muzaffer bana eşyamı vermediler.
Ben ne yapayım vermezlerse. Bana kaçıp gidin aa.
Bir dakika Muzaffer.
Oğlum ben niye pembeyim lan?
Aynı eşyadan 10.000 tane almışım.
Oğlum ben niye parlıyorum?
Aynı eşyadan 10.000 tane almışım. Allah senden razı olsun Muzaffer.
116 liran kalmış.
Uf sırtım.
Ne oldu?
Biraz sırtım, biraz sırtım.
Oynuyoruz şimdi bendenin malını.
Ana. Ben Hoca abi senle bir anlaşma yapalım diyorum. Sen moruk ol, ben de öğretmeninin deli öğretmeninin. Bizim hoca daha güzel ders anlatıyor. Sen manyaksın. Öldüm. Öldüm de. İyi moruk. Lan moruk var. İyi bu ne?
Allah senden razı olsun Muzaffer.
Bura nere lan? Bura nere? Aman parlıyorum. Parlama şakası yapmışlar bana orada. Herkes Muzaffer.
Aa, sıçtık. Ben iksirimi içiyorum.
Ben öldüm tamam.
Thanos oldum ben.
Arkadaşlar bu oyunun ismini Çılgın Asansör girerseniz girin. Tamam mı?
Ama açıkçası çılgın olabilirsiniz. Benim birazcık IQ'm düştü.
Aa, yanlışlıkla şundan almışım. Param gitti.
<laughs> Ben de diyorum 2 saattir Zeynep niye yok? Meğerse gitmiş ya.
Neyse Muzaffer yardımcı ol. Sıkıntı yok. Sen de
Allah senden razı olsun Muzaffer. <laughs> Ya öldüm ya. Ya bütün iksirlerim gitti. Bak bak spor yapıyorum arkadaşlar.
Bak şimdi.
Aa! Aa!
Bak.
Dakika bir gol bir.
Bak. Bak.
Dönelim. Bak gücüne dönelim.
Ne yazdım baksana. Aa, ben hala yerde oturuyorum.
Vallahi
Benim tipimi çeksene.
Neredesin? Aa, gördüm seni.
Uy, benim meşalem var. Benim pizzam var. Pizzayı yolladım birisine.
İki tane meşaleyi niye aldın sorabilir miyim?
Yanlışlıkla. Dedim ya niye? Ya. <laughs> Ya. Ya.
Aha. Aha. Aa, sıçtım.
Şunun içinden çık ananı bacını. Lan bir.
Bunun içinde Cevat Enes abim var.
Ticaretin hesabını
<laughs> Cevat Enes abime benziyor bu yaratık.
Bak kolun gidiyor ablacığım.
Öcü Muzaffer.
Lan aşağı inip de yaratığı buraya çekeni ben döverim.
Yaratık aşağı indi.
Yeter yeter ama sakın gelme.
Ananı, camlar da kırıldı.
Oy.
Biz şimdi naneyi yemedik mi? Şimdi naneyi yemedik mi?
Sırtım.
Aa dur, benim meşalem var. Karanlıkları açabilirim. Mami Taha. Yere mi? Slenderman oraya geliyor.
Ananı.
Anne.
Aman aman aman.
Ananın amma ananın amma.
Ananı
Cırcınalı pirzola oldum ben şu an.
Oy.
Aa, kazandım.
1000 liram oldu.
Cırcınalı pirzola partisi.
1500 lira Arkadaşlar bu oyuna hiç girdiniz mi? Girdiyseniz yorumlara yazın. Yani bu oyunu hiç ölmeden bitiren var mı bu oyunu?
Ağzıma pizza dıktılar az önce. Ah.
Ananı başlıyor.
Başlıyor yine gazap.
Arkadaşlar ben bir soru soracağım size. Bunları yoruma yazın. Hiç hayatınızda bir şey school diye okuldan kaçışı var. School kaçış diye. Onu da hiç çıldırmadan oyunu bitirdiniz mi böyle hiç çıldırmadan? Böyle ya ben senin gelmişini beraber oynadık ya geçen.
Ben o oyunu hiç oynamadım bu arada.
Ben senin gelmişini falan diye hiç çıldırmadan oynadınız mı oyunu?
Ha.
O neydi lan?
Aha, aha.
Adam öldü.
Lan!
Hı?
Lan! Ne olduğunu anlamadan öldüm.
Ananı Slenderman öldük işte.
Spiderman.
Ay girmesene be.
Slenderman. Spider. Ah! Ya niye ölüyorum ben?
Aa Muzaffer kaç.
Arkadaşlar bu arada umarım en kısa zamanda beni tanırsınız.
Lan biz. Aa ölmedim, yaşıyorum.
Beni tanımayan varsa.
Benim 8 9 Ama kanalımın ismini vermeyeceğim.
Evet arkadaşlar.
Yüzümü göstermiyorum, oyun atmıyorum ama yine yorumlara yazsın Ahmet ya da açıklamaya yazsın. O kanala abone olabilirsiniz. Black var.
Bu arada arkadaşlar hashtag başını ve sonunu hashtagle yazacağım, haberiniz olsun.
Beni de çekiyor. Çıksana lan köpek.
Yani boşuna abi ben senin kanalının nerede olduğunu bilmiyorum yazmayın.
Niye sana abi desinler? Niye senden ya büyüklerse? Ne güzel onların yanında duruyordum. Camı kırıp beni öldürdüler.
Siren kafa geliyor galiba.
Küçük muzafferler sizi.
Lan ne geliyor? Aa!
Uzaylı.
Uzaylı istilası. Aa, ben taktik buldum. Götümü yan çevirip yattım bir yerde.
Ben başka yere
Hayır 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 hayır. İçeriye girerek saklanacağım. Böylece beni çekemez hiçbir şey.
Lan.
Hah.
Lan. Arkadaşlar. Ekran yok.
Allah.
Nasi.
Allah senden razı olsun Muzaffer. Yaşlandık be.
54 yaşta beni öldüren oyun.
Oyun senden nefret ediyor.
Evet, ben de onların çok meraklıydım, tamam mı? Ahmet Can Dündar abi.
Aa. Aha. Yine başladı dua.
Ahmet Can Dündar'ın şarkısı var yani. Allah.
Evet, dua başladı arkadaşlar. <laughs> Bir şey diyeceğim, ben şu yangın.
Muhammed Timsah.
Aa, yanmıyorum. Yanmıyorum. <laughs> Yanmıyorum.
Lan.
Yuppi, yanmıyorum. Anan. Anan. Mal. Lan ben buradan çıkamıyorum. Ananın, ben buradan çıkamıyorum. Hah.
Ben
Yuppi.
Muhammed'in kanalına abone
Git lan.
Beşiktaş Fener maçında işler kaldı.
Beşiktaş değil mi?
Elif sus bir ya. Sus bir. Videodayız. Arkadaşlar neredeyiz ya? Ananı! Geberdim. Geberdim arkadaşlar.
Gel. Gel gel.
Arkadaşlar gebermek ne? Öldüm. Bittim. Ananı! Götümde sıçmak var bunun. <laughs>
Yiğit abi.
Sen bana niye sarılmadın?
Yiğit abi bak böyle.
Hatice püskürtmemiş sana.
Ananı! Allah belanı.
Ölmeden geçebilir misin? Ölmeden. Benim bacağım
Geçtik. Aa, Tuna diye biri var. Yanına tavus eklersek ne olur? Tuna tavus.
Yem.
Dur bir dakika, yoksa Tuna tavus ezik mi? <laughs> Tuna tavus bu videoyu izlerse.
O seni bir var ya.
Tuna tavus bu videoyu izlerse yandım ben.
Götünden organları çıkar. O seni bir götünden organları çıkar.
Tuna tavus bu videoyu izlemez umarım. <laughs> Kes lan çocuk. Kes lan tavus Tuna. Tavus kuşu.
Tuna Tavuz'la ilgili video Tuna Tavuz'la ilgili geldi. Seni işledi buradan.
<laughs> Nah. Ananı. Ananı avradını. Yiyorum. Allah sizden razı olsun Muzaffer. Yaratık öyle mal mal durdu sadece. Yani yaratık bir bok yapmadı ki, mal mal durdu.
Ne kadar lan bir de.
Tamam.
3500 lira.
Benim ismimi söyledim genç yayında.
Zeynep dedim ya.
Sizce benim ikinci ismim ne? Bok
Erva.
Muzaffer niye her boku bozuyorsun?
<laughs> Arkadaşlar.
Hatice'nin şu odada kimse yokken öldürdüm çocuk.
Şaka yaptım arkadaşlar. İsmi kesinlikle Talha.
Aynen. Muhammed Talha ismi olan da ben değilim.
Zeynep Talha. <laughs>
Sen niye Muhammed Talha söyledin? Aa, büyüklere saygısızlık.
Ananı geliyor, yaratık gelecek.
Muhammed olmayın. Yoksa sizi de döver.
Büyüklere saygısızlık.
Yoksa sizi de döver.
Muhammed saygısızlık yapıyor.
Bir gün var ya arkadaşlar, bu arada kesinlikle Zeynep'in
Muhammed'in kanalına abone ol.
Arkadaşlar kesinlikle Zeynep'in kanalına abone olmayın. Aşağıdan belirteceğim Zeynep'in kanalını.
Oğlum aptal, bana abone olması lazım. Değilse ki senden iki kat daha fazla abone var. Bana abone olmayı bilmiyor mu benim zaten?
Kestim. <laughs>
Teşekkürler bana. Benim de abone ol.
Bu arada abonemi geri alacağım ha.
Tamam geri al, sen lazım değilsin.
<laughs> Şaka.
Ben de senden geri alırım. Enayi miyim o kadar?
Şaka şaka, merak etme, almayacağım.
Abone olmayın. Yok telife. Video bitti.
Hadi.
Hatice, Hatice, Hatice Berra.
Evet arkadaşlar, son yolculuğumuzdu bu. Son yolculukta ölmeyiz umarım.
Kes lan.
<laughs>
Ödüllendirmesi buldum.
Anamın civarını belledi ya. Anamın civarını belledi. <laughs> Zeynep de gelsin, videoyu bitiriyoruz.
Kitabı.
Anamın civarını belledi ya.
Kapıyı ört Hatice. Tamam. Ben 2712 lirayla şeyi kapatıyorum.
Ne?
Videoyu bak. Tamam mı bak?
Manyaklar.
Aa Haber Muzaffer abi yaptı. Bay bay.
Gel bir dans da çıkalım.
Dansla mı çıkacağım? Dur bekle. Ay. Kapıyı kim vuruyordu? Dur size el sallayayım bari. Bay bay yapayım. Aa, olmuyor. Hadi bay bay.
Arkadaşlar hoşça kalın kanal. Dediğimiz gibi kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Bir dahaki oynayacağımız Roblox'taki oyunu YouTube diyorum. Yorumlara yazın da Minecraft falan gelir işte. Bay.
Tamam, bay bay.